Herkese merhaba. Evet, yine birlikteyiz. Yaz aylarının en güzel meyvelerinden kiraz ve nefis bir kiraz reçeli yapacağız. Çok basit, çok pratik. Herkesin yapabileceği güzel bir tarif. Şimdi size malzemelerimi söyleyeceğim. Ben bir kilo kiraz kullanacağım. Çekirdekleri ayıklanmış. Şimdi birazdan size çekirdekleri de ne kadar pratik bir şekilde ayıkladığımı göstereceğim. bir kiloya üç su bardağı, bildiğimiz klasik su bardağı toz şekerimiz var. bir adet limon ve çay kaşığı kadar tereyağı. Tereyağı kullanmamızın sebebi kaynarken ekleyeceğiz, çok köpürmemesi için. Şimdi ben size kirazın çekirdeklerini çok pratik bir şekilde nasıl çıkardığımı tarif edeyim. Evet. Kirazlar şu anda çok güzel. Nefis kirazlarımız var. Bunu yaparken sadece acele etmeyin, çok bastırmayın. Ben başka bir normal pipet kullanmıştım. Onlar yumuşak oluyor. Böyle bir pipet var elimde, sert. Şurası siyahladı çünkü bu diğer kirazları ayıklamıştım. Şimdi şöyle göstereyim. Kirazın sapını çıkarıyoruz. Sapı çıkardığımız kısım değil, diğer kısımdan bastırmadan çevire çevire şöyle çekirdeği hissediyoruz. Ve yavaş yavaş iterek çekirdeği dışarı çıkarıyoruz. Şu şekilde, çok pratik. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Yalnız eldiven kullanmıyorum. Ben yemek yaparken kesinlikle eldiven kullanamıyorum. Şöyle çekirdeği hissediyoruz zaten içeride. Yavaş yavaş ite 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 çıkarıyoruz. Ben şimdi çok yavaş davranıyorum görün diye. Çekirdeği çıkardık. Hemen ekliyoruz. Bir tane daha yapayım. Şu şekil. Sap olan kısım değil, tam aksi kısım çeviriyoruz. Burayı biraz sıkıca tutuyoruz ki dağılmasın. Hafif iterek şu şekilde çekirdeği çıkarıyoruz. Çok pratik. Şimdi bütün kirazlarımızı birleştiriyoruz. Diğer malzemelerimizi nasıl yapacağımızı anlatayım. Evet, şöyle bir tencere alıyoruz. Çok büyük olmasına gerek yok. Çekirdekleri ayıklanmış, tabii ki de yıkanmış kirazlarımızı tencereye döküyoruz. Kirazların tam mevsimi, çok güzeller. Şöyle bir sayalım önce. altı yemek kaşığı bir bardak ediyor. üç bardak dökeceğiz. Bir altı kaşığı döktük. Şimdi kalan diğer iki tane altı kaşığı, yani iki bardağı koyuyoruz. Bir daha bardakla uğraşmayalım diye. üç, dört, beş, altı. Şu an iki bardak oldu. Bir bardak daha koyalım. üç bardak. bir kiloya üç bardak.
Şekerde cimri davranmayalım çünkü reçel. Hele kış aylarında, soğuklarda, sabah kahvaltısında kızarmış ekmek üzeri tereyağının üzerine muhteşem. Evet. Şimdi bu şekil yaptık. Kapağını kapatıyoruz. Akşamdan yaparsak sabaha kadar yirmi dört saat, yirmi saat ya da sabahtan yapın akşama kadar dursun. Duracak. Çok basit. Sonra kırk kırk beş dakika kadar pişireceğiz. Ara ara karıştırarak üzerine yarım limonumuzu sıkacağız. Bu arada da tereyağımızı koyacağız. kırk dakika sonra reçelimiz hazır olacak. Çok pratik ve çok çok lezzetli. Mutlaka bu tarifi yapın. Şimdi ben kapattım, bıraktım. Sabahleyin yapmak üzere buluşacağız. Evet, sabaha kadar beklettik kirazları. Böyle çok güzel suyunu bıraktılar ama ben e, çekmeyi unuttum. Bir su bardağına yakın, biraz eksik bir su bardağından su ekledim. Şimdi ocağa koyup kaynatacağız. Kaynamaya başladıktan sonra şu bir çay kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. otuz dakika en kısık ateşte kaynatıyoruz. Ondan sonra yarım limonun suyunu da içine ekleyip bir on dakika daha kaynattıktan sonra reçelimiz hazır olacak. Şimdi ocağa koyup e, kaynadıktan sonra tereyağını ekletip yarım saat kaynatıyoruz. Evet, tam yirmi beş dakikadır kaynıyor. Böyle. Ve çok sulu sulu olduğuna bak bakmayın. O sonra koyulaşacak zaten. Çok güzel oluyor. Şimdi yani yarım saate yakın oldu tahminimce. Yarım, yarım limonun suyunu sıktım. Onu ekliyorum. Bu şekilde bir on on beş dakika daha kaynayacak. Kısık ateşte. Kapağını kapatacağız. Bu şekilde hiç karıştırmayacağız. Bir on beş dakika yirmi dakika yakın daha pişecek. Altını kapatacağız ve reçelimiz hazır. Evet, çok güzel bir şekilde reçelimiz oldu. Şöyle kaynar kaynar sıcakken kavanozları koyup ters çevirdik. Böyle bir on on iki saat dursun. Kıvamını şöyle bir göstereyim. Çok güzel oldu. Bunu hemen de yiyebilirsiniz. Ee, kışlıkta saklayabilirsiniz. Şöyle reçelimize bakalım. Çok şahane bir kıvam oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Tadına bakayım.
Şekeri, kıvamı, her şeyi mükemmel. Mutlaka tarifimi deneyin. Gerçekten çok basit. Biraz fazla kiraz aldıysanız evde ve bir türlü bitmiyorsa hemencik bunu uygulayabilirsiniz. bir kilo kirazdan şöyle şu kadar çıktı. Gayet de güzel. Evet, umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen yazın. Beğene tıklayın. Paylaşın. Abone değilseniz abone olun. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.